Türkiye'yi yönetecek yeni iktidarın belirlenmesine saatler kala Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Antalya mitinginde yaptığı konuşmada dilinin sürçmesi sosyal medyada gündem oldu.
Hans, Sam, Toni, Johnny, Herkel, Frank alayı birden Türkiye'de Recep Tayyip Erdoğan'ı silkmeye kalksalar başaramazlar. Anadolu çocuğu Recep Tayyip Erdoğan alayına yeter. Onun için yarın pazar günü sandığa gittiğinizde Hans'a bir tokat, Sam'a bir tekme, öbürüne bir kafa vurun, yerle bir edin. Sandıkta Recep, Recep, Recep deyin. Allah'a emanet. Hans, Sam, Toni, Johnny, Herkel, Frank alayı birden Türkiye'de Recep Tayyip Erdoğan'ı silkmeye kalksalar başaramazlar. Anadolu çocuğu Recep Tayyip Erdoğan alayına yeter.